Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar geçen derslerde sıralama algoritmalarını yapıyorduk. Daha doğrusu 12. dersimizin devamı niteliğindeydi. Bugün merge sort mu desem artık işte, yani kusura bakmayın. Sıralama merge sıralamasını yapacağız yani. Bu arkadaşlar, bu sıralama türü şöyle ikiye bölüyorsunuz. Yani bir dizi var elinizde, mesela diyelim ki 5 elemanlı bir dizi var. İkiye bölüyorsunuz. Bir sol tarafıyla kıyaslama yapıyorsunuz. Bir de sağ tarafıyla kıyaslama yapıyorsunuz. Ve ona göre de tekrardan sıralama yapmış oluyorsunuz. Onu anlatacak olursak kodlar üzerinden anlatacağım bunu arkadaşlar. Anlatmaya başlıyorum. Şimdi benim 5 elemanlı bir dizim var arkadaşlar. Len dizi dedi büyüktür birden. Doğru mu? Doğru. If dedi len dizi birden büyükse, yani birden büyük elemanlı diziler için bu geçerli. Orta len dizi bölü 2. Bu floatlı olmasın diye arkadaşlar. Orta len dizi 5 2'ye böldüm. Sol dizi 2'den sol taraf, sağ dizide 2'den sağ taraf arkadaşlar. Bunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Yani bunu 2'ye böldü. Bu sol tarafı, bu da sağ tarafı. Bu şekilde şu anda kafanıza otursun. While dedi i len sol dizi. Yani i'ye şurada bir değer verdim. 0 değerini verdim. 0 dedi len, yani 0 sol dizinin elemanları sıfırdan büyük ise ve sağ dizinin elemanları da sıfırdan büyük ise şu şunları şunları yap dedi. Ne bunlar? Sol dizinin sıfırıncı elemanı küçük müdür sağ dizinin sıfırıncı elemanından? Yani 1 küçük müdür sağ dizinin sıfırıncı elemanından 11'den? Evet. O zaman dedi dizinin k'nıncı elemanını, yani sıfırıncı elemanını eşittir sol dizinin i'ninci elemanı yap dedi. Yani şu anda yeni oluşan dizimin ilk elemanı 1. Ve sonra i'yi 1 arttır dedi. Yani i'nin değeri artık 1 oldu arkadaşlar. 1 küçük müdür sol dizinin eleman sayısından? 0, 1. Sol dizinin eleman sayısı kaç arkadaşlar? Len dizi 2. 1 küçük müdür sol dizinin elemanından? Yani şundan küçük, evet. Peki 0 küçük müdür sağ dizinin elemanından? Evet, o da küçük. Devam ediyor. If dedi sol dizinin Birinci elemanı yani 4 arkadaşlar. Sağ dizinin 0. elemanından küçük mü? Küçük dedi. İ'yi 1 arttır dedi. Arttırdı. İ'yi bu sefer 2 yaptı arkadaşlar. Sağ dizinin elemanı 2 sağ dizinin elemanı, sol dizinin elemanından küçük mü? Değil. Bu sefer buradan çıktı arkadaşlar. Buraya geldi. Şu anda 2. İ'nin değeri 2. İ küçük mü sol diğer diziden? Değil. Buna da bakmıyor. 0 küçük mü sağ diziden? Evet, küçük. Dizinin 0. elemanı. Sağ dizinin i'ninci elemanından küçük mü? İ'yi ona göre 1 arttır. K'yı 1 arttır. Yani arkadaşlar boşta kalan elemanları da bu şu son 2 yaptığımız komutlarda değerlendirmeye çalışıyor. Yani örnek verecek olursam farklı sayılar olsaydı burada boşta kalan sayı olabilirdi. Yani i değeri bittiği halde boşta kalan sayı olabilirdi. Onları da burada değerlendirmeye tabi tutuyor. Sonra tekrardan başa dönüyor. Yani merge sort böyle bu şekilde arkadaşlar. Biraz karmaşık. Hatta diğerlerine göre bayağı karmaşık. Bunun üzerinde daha çok durmanız gerekiyor arkadaşlar. Tekrar tekrar yazmayı deneyin. Ben bir bayağı yani şey yaptım, zorlandım arkadaşlar algılamakta. Ama tekrar tekrar ederek inşallah belli bir noktada algılarsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.